Evet, hayatımda ilk defa rugby izliyorum. <laughs> O kadar güzel bir deneyimdi ki. Thank you. Rugby maçına gidiyoruz. Ben böyle spor bir şey giydim. Bir de bu kolyemi takacağım. Bir saatlik yola, 40 dakika süren yola gidiyoruz. Rugby maçı için. İlk defa rugby maçına gidiyorum. Biraz heyecanlıyım. Bakalım nasıl bir şey. İlk defa izleyeceğim. Şimdi canlı izleyeceğim. Bir de arkadaşımız oynuyor. O yüzden daha da bir merak ediyorum. Sosyal anksiyetem iyice gitti. Otobüsün içinde falan konuşamıyorum. Nasıl da beni anlamıyorlar. Lehçe biliyor herkes. Yani doğal olarak lehçe konuşuyor. Bizimkilerden de uzakta oturuyor. Daha da sohbet edelim kameramla diye. <laughs> Bu arada biletleri kimse kontrol etmiyor. Yani ediyorlar. Denk gelirsek ceza, bayağı fazla ceza. Ben ceza almamak için alıyorum bilet. Ama hani şu an kimse kontrol etmedi. Şu ana kadar etmedi. Yani şanssız Eskişehir'deki gibi o adamlar geliyor işte kontrol etmek için. Basıyorlar, basıyorsun biletin var mı yok mu bakıyorlar falan. Ben yine de biletimi aldım. Bir şey var, 30 günlük ücretsiz, ondan aldım. Bak göstereceğim. Bundan işte kontenjan uygulamasından aldım. Şu. Bunu aldım. 30 gün ücretsiz. Öğrenci olduğumuz için normalde bu çıkıyor. Öğrenci olduğumuz için buna basıyoruz. İşte bunu alan var. 15 dakika için bu. Ama ben bunu aldım. Bütün toplu taşımalarda 30 gün boyunca 55 zloty.
He didn't came to the cinema.
Böyle bir yoldan geçiyoruz.
He doesn't like it.
I don't like that bit.
Yeah, he watched.
Yanlış yönden gelmişiz. Yani normal seyirci seyir varmak için. Okay.
Are you taking a video?
Yes, Monday I share.
Okay. Hi everyone.
Okay, hi. <laughs>
Today there's the rugby match and of course it's raining.
Yes.
So it's perfect.
Yes, and we went to wrong way.
<laughs> Wrong way, of course. But now we should be finding the right way.
<laughs>
It's just that <laughs> we were trying to make it quicker through the wood, and in the end it wasn't quicker.
Yes. <laughs>
But now we found a way.
Yes. <laughs> Goodbye. <laughs> Evet, hayatımda ilk defa rugby izliyorum. <laughs> Kendine biraz sert bir spor ama şöyle göstereyim. Gerçi gözükmüyor. Bunu videoya koyarım. Sert bir spor yani, bilmiyorum ya. Çok benlik değil. Alex'i oynuyor diye izliyoruz. Ve çok soğuk. Zaten genel olarak biraz soğuk. Ama eğleniyorum, keyifli vakit geçiriyorum yani.
Not really. <laughs> Play.
Eve geldik. Salata yaptım. Şimdi de pierogi yapmayı deniyorum. Dondurulmuş pierogiyi yapıyormuş sayılırım bence. Biraz garip oldu. Bu iyi. Bu niye açıldı bilmiyorum. Pierogi ile salata. Bugün kardeşimin arkadaşı Cem ve onun arkadaşı geliyor. Öykü'yle ben onları gezdireceğiz. Belki de onlar da bizi Varşova'da gezdirir. Biz onları Wrocław'da, onlar bizi Varşova'da. Ama akşama planım var. Martina ile buluşacağım. Influencer olmaya da alıştım bu arada. Ha. Kameraya bakarak konuşabiliyorum. Çok odaklanma sorunu yaşamıyorum birkaç gündür. İyi yani. Okulumda şöyle bir fotom olmasın mı ya? Karşısında da böyle porsuk çayı gibi Oder Nehri var. Şimdi devam ediyoruz rotamıza. Haritaya bakalım. Karşıya geçmem gerekiyormuş. Ben geçelim bakalım. O kadar Wrocław'lı oldum ki nereden geldiniz? Varşova'dan gelen arkadaşlarımı <laughs> gezdiriyorum. Hadi hadi şimdi şu bir de biz de onlarla beraber geziyoruz.
Köprüye.
Ben de bilmiyorum bu arada. Onlar ya da bizi gezdiriyor. Hadi buraya gidelim.
Proszę bardzo.
Thank you. Merdivenleri çıkıyoruz. Doğru, bunu almamız lazımdı. Çok güzel. Bütün Wrocław ayaklarımızın altında.
Hasan şemsiye ver.
Böyle bir yere geldik. Çok hoşuma gitti. Güzel. Çok güzeldi. Hemen yorumlarınızı alayım. Ben çok beğendim.
Taksim'deki kiliseye çok benziyordu öncelikle.
Evet, o yüzden. Evet, doğru.
Birinci katı geziyoruz. Öğrenci kartını gösterince. Bir zloty verdik ve çok güzel. Sadece birinci katını. Çok hoşuma gitti. Çok güzel müze. Where are going now?
To my music school for concert.
Yes. Yes. <laughs> Evet, Martina'nın müzik okuluna gidiyoruz. Çok güzel yol. Martina da çok güzel olmuş. <laughs> You are very beautiful.
Oh, thank you.
<laughs> Martina'nın hocasının gösterisine geldik. Ne çok konuşuyorlar anlamıyorum. Ama sessiz olmam gerektiğini biliyorum. O kadar güzel bir deneyimdi ki. Böyle bir yerde dinledim. Martina sayesinde çok iyi deneyimler yaşıyorum. Çok güzel.